Merhaba arkadaşlar. Bugün aslında Pavia'yı tanıtacaktım ama bugün burada çok güzel bir şeye denk geldim. 15 günde bir oluyor genellikle ikinci el pazarı. Burada çok güzel şeyleri, çok kaliteli ürünleri, çok kaliteli eşyaları yani gerekli ya da gereksiz hiç fark etmiyor. Çok ucuza alabiliyorsunuz. Örneğin deri bir çanta ya da deri bir ceketi çok ucuz miktarlarda çok güzel bir şekilde alabiliyorsunuz. Hatta pazarlık da yapabilirsiniz. Ben az önce bu kitabı aldım. Bir sözlüğü aldım. Normalde bunu kırtasiyelerde, kitapçılarda 5 euroya bulabilirsiniz. Ama burada ben 50 sente aldım. Burada 1 euroya satıyorlardı ama ben pazarlık ederek 50 sente aldım. Gerçekten işime yarayacak. Çünkü ben arıyordum sözlük, güzel bir sözlük arıyordum ve gerçekten güzel. İngilizce, İtalyanca, Türkçe bulamazsınız burada. Daha çok İngilizceden bulabilirsiniz. Şimdi size pazarı göstereceğim. Gerçekten çok güzel ürünler var. Hadi gelin şimdi pazarı gezelim. Size fiyatları da göstereyim. Burada çok güzel vintage ürünler var bu arada. Aşırı kaliteli ve insanlar çok güzel kullanmış ürünlerini. Güzel kullanmışlar ve şimdi satıyorlar. Genelde buranın satıcıları yaşlı insanlar. Çünkü kendi eşyalarını satıyorlar. Öyle çok, çok eskiden aldıkları eşyalarını şimdi satıyorlar. Şimdi size hepsini göstereceğim.
Vedi come è fatto, no?
Bu pazar aslında 7/24 açık olan Carrefour'un hemen karşısında bulunuyor ve merkezde, tam merkezde hatta çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz burayı. Genelde hava güzel olduğunda, açık olduğunda bu pazar kuruluyor. Ve insanlar aşırı rağbet ediyor. İkinci el ürünler burada çok tutuluyor. Yani ikinci el çok rahat bir şekilde alabilirsiniz. Yani güvenle alabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Ve gerçekten kaliteli. Genelde hepsi İtalyan ürünü. Çin malı yok denecek kadar az.
Şimdi bisikletin fiyatını soracağım. Gerçekten çok güzel bir bisiklet. Evet, bu bisiklet 350 euroya alınmış ama şu anda 220 euroya satılıyor anladığım kadarıyla.
Questa qui 30 mi sembra. Sì. Non lo so mio marito, però se vuoi lo chiamo, mi sembra di aver capito. Se ti interessa lo chiamo un attimo. Non credo, non credo perché è cuoio lavorato a mano, è tutto impunturato a mano. Io mi sembra di aver capito che ha chiesto 30, però se vuoi chiedo conferma. Non credo che abbia una marca, è fatta in maniera artigianale.
30 euroya çantayı 20'ye indirmeye çalıştık ama olmadı. <laughs> Çünkü deri çantaydı ve çok büyüktü. Çok kaliteli bir üründü. İtalyan ürünüydü ama yapmadı.
Posto dove ti ho messo il caffè?
Non è Bavaria,
No, se non è Bavaria, dai, ma
ancora metà panino.
Tanto ti ho messo il caldo. Rimane caldo.
Evet, aslında burası Strada Nuova Caddesi'ne giden yol. Pavia'nın tam merkezi diyebiliriz. Tüm alışveriş mağazaları, tüm markalar bu cadde üzerinde. Bu tabloları yapmak, özellikle şu Duomo'nun olduğu tabloyu yapmak 800 gün almış tam olarak ve tamamı taşlarla yapılmış.
Questi sono i materiali che uso.
Tamamıyla taştan yapılmış.
This is what I use to do this.
Duomo resmi zaten. Birazdan göstereceğiz biz Duomo'yu da. Bir sonraki videomuzda yayınlayacağız.
Duomo, exactly. This is the Cathedral of Pavia.
Ciao Cris, scusa il ritardo. Ah, ciao, ciao. Arrivo, eh?
Evet, bu kitapları bir tanesini 1 eurodan alıyorum.
Thank you. Bye bye.
Prego. Bye bye. Evet, çok güzel iki tane küçük <laughs> hediyelik kitap aldım. <laughs> Aşırı güzeller. Bir tanesi Goethe'den, bir tanesi de Nikolay Gogol'dan. Şöyle göstereyim size hatta kitapları. Çok tatlı. İtalyanca kitaplar tabii ki de.
Io a me è dispiaciuto perché un anno l'avevo fatto a dicembre, avevo lavorato.
Ciao.
Ciao.
Quanto costa?
160.
Ok.
Avevo lavorato tanto,
160 euroluk çanta.
io ho lavorato tantissimo come però io.
Cosa ultimo prezzo?
Tata, la signora vuole la Gucci. Però io
Gucci çantaya bakalım ne kadar alabiliriz.
Io
Quanto costa?
Piazza Piazza della 150.
Ultimo prezzo. No, no prezzo. Ok, grazie.
Sì.
Evet, <laughs> çok güzel eşyalar var ama hepsini alamıyoruz tabii ki de. Bugün de Pavia bir nevi Çingene pazarını gezmiş olduk. Sorularınızı ve yorumlarınızı eklerseniz, sorarsanız memnuniyetle cevaplarım. Bir sonraki videomuzda daha güzel videolar, içerikler üretiriz.